Bordo T V'den merhabalar. on buçuk analiz programıyla karşınızdayız. Teksüt Bandırmaspor, Trendyol T F F birinci Lig'de sahasında Bodrumspor'la golsüz berabere kaldı. Maçı konuşacağız. Playoff hattı için son derece kritik bir maçtı Nazım Türknas. Berabere bitti. Bu arada hoş geldin demedim. <laughs> Ama burası senin de evin artık. Yani ben tek başına değilim ev sahibi.
Doğru söylüyorsun. Vallahi öncelikle şunu söylemem lazım ee, sevgili Ayhan Şensoy. E, son derece sıkıcı bir maçtı. Yani baş, hani sondan söyleyeceğim, baştan söyleyeyim abi.
Ben onu söylemeyeyim dedim çünkü kızıyorsun bana sonra.
Yok yok. Gerçekten sana hakkı verdim.
Al da lig.
Bu sefer evet bu sefer hak verdim sana ama <laughs> ya hani ikinciye tamam bazı böyle atraksiyon oldu ama özellikle ilk yarıda yani iki takım için bak konuşuyorum.
Bazen diyorum ki al ligini başına çal diyesim geliyor.
Sadece bir takım için konuşmuyorum. İki takım da sanki böyle futbol oynamamaya gelmiş. Bak tekrardan başlıyorum. Futbol oynamaya değil, oynamamaya gelmiş. Bizi böyle ilk kırk beş dakika abi kandırdılar. Geçtik ekranların başına ya da taraftarlar gitti maçına ya da başka atraksiyonları. Ama ilk kırk beş dakika abi ortada ne fol vardı ne yumurta vardı. Sıkıcı bir ilk yarı geçirdik gerçekten. Ee, hem burada tabii Bodrumspor aslında yaralıydı biliyorsun. Geçen hafta teknik direktör İsmet Taşdemir, Kenan ve Gökdeniz yoktu aslında. Aslında önemli silahları da yoktu Bodrumspor'un. Bu da bence büyük bir avantajdı Bandırmaspor için. Katılır mısın?
Yani orada da e, Hacı Osman, yani tamam kaleci Zafer'in kurtardığı bir iki top var ama yani öyle gol vuruşu mu olur ya?
Evet.
Yani değil mi? E, bakınca bir çok net fırsatlar net fırsatları kaçırdı.
Yani istese atılacak bir goller. Değil mi? Evet.
Ya dediğin çok doğru. İlk yarı hakikaten öyle e, sıkıcı geç sıkıcı geçti ki e, bu arada Sergen'in orada mesela çok yani beş santim gibi bir şey ya da daha az biraz mesafeyi ayarlayabilse belki golü bulsa Bandırmaspor offside'da iptal eden golden bahsediyorum.
Bak notumu almışım. Hiç, yani ilk not yok bu arada. Hı hı. Evet evet. Offside'daki evet.
Hani maç başka bir yöne gidebilir çünkü bu sefer rakip de gol arayacak. E, o kontrol mekanizması devre dışı kalacak.
Sen bazen sen bazen diyorsun ya çevre kontrolü.
Yani,
Hani mesela şimdi orta geliyor değil mi? Şimdi orta geldiği zaman ister defans oyuncusu ister forvet ol değil mi?
forvet oldu yani.
Bakacaksın forvetsen geride durman lazım değil mi? Veyahut da gol atmak istiyorsan biraz geride duracaksın. Hani şimdi orta geldi.
Bir de Bodrum'da oynuyorsun. En fazla zaten duran top çok değerli bu arada. Yani
Evet evet evet. Yani bakacaksın hani etrafında kim var kim yok. Ha, bir parça değil mi? Bir adım geri at bak şu an yaptığım gibi. Bir adım geri at kendine. Hemen ne oldu? Çıktın offside'den abi. Gelirken mesela gelmeden önce işte dediğin yine çok doğru. Çevre kontrolü ya da etrafa bakmamak dezavantaj yaratıyor. Şimdi bak bir e, adım hatta yarım adım daha geride olsa bir sıfır öne geçmişti.
mesela o gol olsaydı maç biraz daha açılacak.
Açılacaksın şimdi.
Farklı.
Bodrum'da açılacaktı. Bandırmaspor daha böyle rahat pozisyon bulacaktı. Aslında daha farklı bir e, maç izleyecektik ama tabii şimdi şöyle Bodrumspor'da Bandırmaspor'da derler ya aman biz e, yani yanmayalım, biz burada mağlup olmayalım. Bir puan kısa günün kârıdır gibi bir anlayış olmuş.
Biraz o anlayışı e, ben de sezdim açıkça. Çünkü Bandırma cephesinde de sezdim. Yani hani kaybetmemeye yönelik bir maç gibiydi. E, bir de şu sezon başından itibaren tabii çok kritik bir haftaydı.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bak, kazansaydın ne olacaktı ama?
Kocaeli kaybetti.
Ama kazansaydın ne olacaktı abi?
Sakarya berabere kaldı.
Evet, evet.
Yani e, şu an playoff'un dışında puan hattında Bandırma.
Çok değerli bir puandı. Evet.
Yani e, onu da belirtelim. Sezon başından beri çok tekrar ediyoruz ama yani şu final paslarında bu bazen öyle bir an oluyor ki mesela hani dokunup öndeki arkadaşının önüne bıraksan ya da e, çalım atmaya çalışmayıp sağ tarafa bıraksan.
Evet. Evet. Tabii.
Hani örnek veriyorum ben.
Tabii tabii.
Solda olabilir. E, o kısımda çok eksik kalmadı mı yani son maçlarda?
Eksik kaldı. İşte bunun bence en büyük müsebbibi hani e, şimdi Bandırmaspor futbolcular o gittiği zaman hemen şöyle bir durum oluyor. Atılan bir golden sonra hemen o, o oyuncunun forması hemen gösterilir kameralara. Yani biz senin için oynuyoruz muhabbeti vardır ya. Mesela Mulumba. Remy e, gittikten sonra mesela o sakatlık başladıktan sonra takımda hani o organizasyon, o pas alışverişi, o göbekteki atraksiyonlar, aksiyonlar değil mi Ayhan Şensoy? Ya tamamıyla e, dip yaptı. Yani bir oyuncu bu kadar mı etki eder? Evet, bu kadar etki edermiş. Yani Remy Mulumba'nın olmaması bu kadar etki edermiş ama şimdi arkadaşlar da ne yapmıştı?
Mulumba varken de ben sana orada pek katılmıyorum.
Ha?
Mulumba varken de final paslarında özellikle ön taraftaki oyuncuların çok e, verimli olmadığını düşünüyorum açıkça bu sene özelinde.
Ya final
Çünkü
ya şimdi orada da farklı tabii atraksiyonlar. Şimdi bir forvet arkası.
maalesef hala ön tarafta ya sezon bitiyor, ön tarafta bir uyum yok.
Forvet arkası bir türlü orada hani on numara diyoruz ya.
Forvet arkasından <laughs> ziyade hani takımın o işte e, öndeki dörtlü, beşli grupta bir pas pas alışverişinde problem var.
Evet. Evet.
İşte e, nasıl söyleyeyim, pas verdiğinden boşa çıkarsın. Hani e,
Aslında orası oturmuş vaziyette. Sağda Levent var, solda Metehan var değil mi?
zaten üzüldüğüm nokta bu.
Önde Jip de var.
Sürekli bu oyuncular beraber oynarken hani bir arada oynuyorlar ama bir oyuncu değişiyor.
Sadece bir oyuncu orada gidiyor.
Ona rağmen bir uyumsuzluk var. Hala bir uyum sorunu çözülmedi maalesef.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Takımdaki en büyük eksikliğini biliyor musun Bandırmaspor'da? Enerji abi. Bak, enerji bambaşka bir şeydir. Ee, bazen gücünüz fazla yoktur ama kuvvetli rakibe karşı da mesela sizden kat be kat daha güçlü takıma karşı o enerjinizle, o heyecanınızla o rakibi alt edersiniz. Şimdi e, benim buradaki en büyük eksik gördüğüm kısım bu. Yani enerji ve heyecan eksikliği. İşte zaten takımlardaki en büyük sıkıntılardan bir tanesi bu. Şimdi enerjin, heyecanın, isteğin fazla olsa yeteneğin kısıtlı olabilir ama daha çok koşarsın, onu kapatırsın. Daha fazla mücadele edersin, onu kapatırsın. İşte buradaki bence temel faktör burada araya giriyor. Ne futbolcular mesela görüyoruz. Mesela şimdi Musa Muhammed, Bodrumspor'da. Yeteneği kısıtlı ama fizik gücü başka. Orta saha koyuyorsun, orta saha oynuyor. Stoper koyuyorsun, stoperi koyuyor. Yani E, bakıyorsun çocukta şey yok. Hani dersin ki bu çocuk mesela Süper Lig'de kafa takımında oynayabilir mi? Oynayamaz ama kendince enerjisiyle heyecanlı bir şey yapmaya çalışıyor. İşte benim aslında kastettiğim enerji noktası burası. Yani bir enerji, bir heyecan düşüklüğü var ciddi manada ve omuzlar düşmüş.
Ben Marvin Gakpo'yu ayrı bir yere koyuyorum. Gakpo çünkü biraz daha şey yaptı. Yani zorladı, denedi. Biraz daha istekliydi diğer oyunculara göre.
Evet. Evet.
Yani e,
Ama o da doğru yerde mi oynuyor? Ben hala onun, onun derdindeyim.
o da bir şeyler deniyor yani ama tabii şu an artık deneme süreci değil yani.
Yani onun yeri forvet arkası değil bence. Yani onun yeri Mehmet Özcan'ın yanı. Yani <laughs> derler ya, senin yerin, senin yerin benim yanım. Yani Mehmet Özcan'ın yanı aslında Gakpo'nun yanı ama yani o olmuyor.
O zaman dediğin gibi mesela orada olursa daha ofansif bir takım izleyebiliriz mesela. Ofansif anlamda
En azından şu var abi. Bir pas organizasyonu ve orta sahadaki sorunu belki çözme şansım var. Doğru mu? Çözme şansım var.
mesela şimdi Gakpo, Mehmet, Emirhan orta sahası, bu maçı ben beraberliğe oynuyorum orta sahası. Ya bana çünkü
E çünkü şöyle bir durum var. Yani Emirhan da e, yani belli bir limit olmayan e, Mehmet Özcan mücadeleci.
hücum özelliği olmayan.
E, Gakpo zaten gol noktasında her zaman söylüyoruz. İşte ben de şunu söylemeye çalışıyorum. Yani iyi bir sekizden e, kötü bir on numara dahi olmuyor. İyi bir sekizden kötü on numara dahi olmuyor.
Peki hocanın maçtan sonra açıklaması sekiz maçtan on dokuz puan hedefliyoruz şeklindeydi.
Sevgili seyirciler.
Bana çok iddialı geldi. Sen ne düşünüyorsun?
Şimdi <laughs> şimdi evet iddialı bir söylem. Yani sekiz maçta toplayacağım puan yirmi dört değil mi?
yirmi dört.
on dokuz puan demiş. Demek ki beş puan kayıp var. O da şöyle bir mağlubiyet bir beraberlik değil mi?
Bir beraberlik, altı galibiyet alması gerekiyor.
altı galibiyet alması gerekiyor. Şimdi ışığa bakıyorum. Işık sönük. Işık canlı gelmiyor. Işık beni aydınlatmıyor. Bak bizim ışıklarımız aydınlatıyor beni. Ama o ışık biraz kısık ateşte. O ışığın bence artması lazım. Bir de Ayhan Şensoy. Yani hep aynı düzenden. Bazen diyoruz ya, hep aynı düzenden farklı sonuç alma şansı. Ne kadar var? Şimdi tek forvet ciddi. Yani ben mesela Bandırmaspor rakipleri olan hoca olsam mesela taktik şeyi belli, formasyonu belli Bandırmaspor'un. dört iki üç bir doğru mu? Yani hep aynı isimler. Aynı isimler üzerinde gidip gelen bir formasyon şekli. E, tabii rakip takımlar da çö- rahat çözüyor. İşte ben olsam bazı maçlarda şaşırtma yaparım. Nasıl şaşırtma yaparım? Yani çift forvet yaparım. İşte Gakpo mesela. Gakpo'yu mesela alırım. Altıya koyarım. Yani biraz daha farklı atraksiyon ederim. Mesela Levent'i keserim. Misal diyorum. Ya da Metehan'ı keserim. Bir farklı ya da Mücahit'i keserim. Batuhan'ı koyarım. Enerjisi daha yüksek çünkü. Gibi gibi. Yani böyle şeyleri denemek lazım ama denemezsem şimdi çok ciddi manada Bandırmaspor'da bir gol kısırlığı var.
Yani şimdi Giresunspor'a altı attın, Ümraniyespor'a dört attın. Eyvallah, mükemmel sonuçlar ama senin bence o silahlarını hani Giresun'a altı atacağın yerde iki tane at ama git Bodrum, Bodrum, Bodrumspor bir sıfır yen. Git e, Çorum F K'yı evinde bir sıfır yen gibi aslında. Yani çünkü hücum özellikleri e, yavaş yavaş sanki böyle azalıyor takımda. Ayhan Şensoy. Korkum orada. Çünkü Bandırma zirve takımı. Bandırma şimdi orta saha oynuyor. Bir Erzurumspor değil ki. Erzurumspor boy, bozmaya oynuyor. Misal diyorum. Ama Bandırmaspor hücum yapmak zorunda olan bir takım. Çünkü zirveye hedefliyorsunuz.
Zaten sıkıntı da o. Yani hani bir zirveye oynayan e, takım oyunu yok.
Evet.
Yani sıkıntı orada. E, ve biraz da şeye de girmek istiyorum açıkça.
Çünkü hücum yok.
Şimdi e, Navaranfor geldi. Yine e, diğer forvetin ismini unuttum pek oynamadığı için.
Bacı.
Ha, Bacı. E, çünkü şey e, iki oyuncu alındı.
Normaldir. Unutmam normaldir.
E, şu ana kadar geride kalan maçlarda iki oyuncudan sadece bir gollük katkı gelmiş.
Josephson nerede abi?
Josephson zaten kayıp ortalarda. E, Soku da yok, yok gibi.
Hiç oynamadı. Hiç oynamadı.
E, biraz sanki e, nasıl nasıl anlatayım bunu? Seneye eğer e, bu takım bu ligde devam edecekse, Süper Lig'e çıkamayacaksa bazı oyunculardan gerçekten bir vazgeçilmeli gibi geliyor bana.
Yalnız bak. Hı. Tweet attım. Hala sana şunu söylüyorum. Hala altın tepsi boş. Bak hala altın tepsi boş. Neden boş? Kocaelispor üçüncü. beş haftadan beri kazanamayan Kocaelispor hala üçüncü.
Ve Kocaeli daha da kötüye gidecek bu arada.
Yani arada dört puan fark var ya.
dört puan fark var.
Bak şimdi yani sen dokuzuncu sıradasın, pardon sekizinci sıradasın abi. Arada dört puan fark var. Yani bir nefesle ya hap deyince, ha deyince belki üçüncü olacaksın abi.
üç maç kazan üçüncüsün bak, abartmıyorum. Şu an üst üste üç maç kazan üçüncüsün.
Evet.
Yani
Bak Bodrum'u yenseydin, Eyüp'ü yenseydin bir deplasman Altay zaten daha kolay bir maç.
ondan sonra bir biraz daha kısmen kolay bir maç gibi şey periyot olarak hani
Zaten rahatlıyor. Şimdi hocam hocam almış eline kitabı kalemi. Tamam şunu yapmış. Yani Bodrum'a bir yazmış. Muhtemelen Eyüp'e bir yazmış, tamam mı? Ama ne var? Altay, Şanlıurfa Spor, Keçiören Gücü, Tuzla, Adana Spor o takımlar oynayacak Bandırmaspor. Aslında fikstürü biraz böyle yokuş aşağı gidiyor. Rahatlıyor ama biliyorsun ilk yarıda bu rahatlama dezavantaj yaratmıştı.
ya işte orada mesela şimdi beni hala şeye takıldığım mesela Şanlıurfa ile içeride Adanaspor'a kaybedilen iki maç altı puan olsa bugün üçüncü sıradasın.
Yani.
Her şeyi geçtim.
Evet. Her şey geçtim, bravo.
Yani e,
Hatta her şeyi Adana Spor'a gel. Son maç iki sıfırda öndesin değil mi? Yani her şey geç bari.
bazı şeyleri de hakikaten o yüzden oyuncu grubuna hala bir kızgınlık var bende.
Kolacakta bir puan ya.
Yani e, Kırgınlık da var çünkü bu takımın gerçekten yine de her şeye rağmen, bu oyunun performansının düşüklüğüne rağmen burada olmaması lazım.
Evet.
Yani şu an playoff'un dışında olmaması lazım.
Abi kadro kalitesi bir kere e, Göztepe, Eyüp'ten sonra gelen bir takım bence. Yani kadro kalitesi ve isim isim baktığın zaman ama şimdi abi bu malzemeden de iyi yemek çıkartmak senin benim görevimiz değil.
İsim isim baktığımızda öyle. O isimlerin performansı,
Doğru mu? Ya da buradaki beyefendi görevi değil.
ama burada bir şey söyleyeceğim sana. Yani üç hocanın, üç hoca da mı suçlu? Biraz da oyuncular kendi haline baksın. Yani bir aynı aynanın karşısına geçip.
Abi çözüm onlar bulacak. Benim üzerimde şey yazmıyor. Benim üzerimde Don't Give Up yazıyor. Benim üzerimde teknik direktör Nazım Türknas yazmıyor. Ya da e, teknik direktör Ayhan Şensoy yazmıyor. Biz sadece tavsiyede bulunabiliriz. Sadece görüşlerimizi aktarabiliriz ama e, çözüm merci ya da e, icra kurulu orası. Doğru mu? Bizim sadece bir tavsiye noktamız var bizim. O yüzden e, o çözüm mutlaka bulunmak zorunda ama o çözüm de her zamanki aynı formasyonda oynayıp da farklı sonuç beklemek olmaması lazım Ayhan Şensoy. Yani dört iki üç bir ezberlendi artık. Bak ezberlendi artık. Yani ben sana bir söyleyeyim mi? Ligde ilk on biri en kolay sayılan takımlardan bir tanesi Bandırmaspor'dur. Çünkü hiç değişiklik olmuyor. Eğer kart cezası ya da sakatlık yoksa bu da bence ciddi bir handikap gibi gözüküyor. Ee, Bodrum maçıyla alakalı çok fazla not alamadık çünkü çok fazla e, heyecan, aksiyon yoktu. Ben sadece Bodrumspor'da sol bek Cenk Şen çok beğendim. Onun özelliğiyle bir de Üzeyir. Bak bekler,
Üzerinde bir yükseliş var son haftalarda.
bak şimdi bekler aslında tabii futbolda e, çok fazla bir ön plana çıkmaz ama bak o bekler Bandırmaspor'un beklerini çıkartmadı Ayhan Şensoy.
Yani sezona iyi başlayamadım.
Yani Üzeyir'le Cenk Şen Rahmetullah'la e, Mücahit'i ve sonra Batuhan'ı çıkartmadı. Çıkartamadı.
Bandırmaspor için e, maçtaki en etkili, e, yani en güzel şey yine Zafer'di bu arada. Zafer'in yükselen bir performansı var.
Aa, bak şimdi.
E, hele çıkardığı bir top var. Ben not almışım. altmış dokuzda üst üste iki tane pozisyon.
Aynı dakika içerisinde
Aynı dakika biri daha zor pozisyonda. Ayakla böyle hani e,
Zafer'cim seni burada övdük. Latin gibi dedik. Bir Kolombiyalı Medellin gibisin. Efendim söyleyeyim bir Uruguay'ın Montevideo'nun dışarılarına gelmiş gibisin. Ama hakkını veriyor Ayhan Şensoy. Şimdi neden hakkını veriyor? Şayet bir puanla geldiyse Zafer'in büyük katkısı oldu. Zafer'in ellerine, ayaklarına Ertem Şener demişti ya, her yerinden öpüyorum demişti Rüştü Reçber'i. Biz de her yerini kutluyoruz. Zafer'in gerçekten elinden, ayağından, bacağından, vücudundan, gövdesinden bir şekilde gerçekten iyi işler yapıyor. O pozisyon çok önemli. Hacı Osman vurdu. Kaleciyle karşı karşıya. Bir de burnunun dibinden geliyor mesela.
zor pozisyonlar. Kurtarış odur. Bazen hani üzerine falan top gelir, o ayrı olay.
Evet. Evet, evet. Akabinde işte orada sormak lazım. Ey Bandırmasporlu stoper ve savunmacı <laughs> arkadaşlarımız. Adamlar şov yaptı orada ya. Vuruyor, vuruyor, vuruyor yani. Düşün arka arkaya. Bir tane daha çıkarttı. İlk yarıda bir pozisyon çıkarttı. Bir de Mexer'in enteresan geri pası vardı. Az daha hani Bodrumspor'un yapamadığını Mexer yapacaktı. Bir geri pas verdi. Az daha gole gidiyordu. Enteresan bir şekilde. Yani bir anlaşma, anlaşamama durumları var. O da enteresan bir şey. Yani arkadaşlar her şey sizde, yetki sizde, etki sizde.
Ya bak son üç e, özellikle hani oyunu çok eleştirdik ama hala e, şu anki puan tablosuna bakıyorum.
Evet.
Maç sayısı az diyebilir bizi izleyenler.
Evet.
Hala üçüncülük şansı çok yüksek.
Çünkü herkes bak çok zorlu periyoda girdik. Herkes mağlup oluyor, birbiriyle oynuyor, beraber kalıyor. Herkeste büyük sıkıntılar var. Herkeste büyük sıkıntılar var. Maçların skorları bitti bak. Ne oldu millet? bir sıfır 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 düşmeye başladı. Artık dört beş goller atan yok. Yok. Kalmaz. Kalamaz Ayhan Şensoy. Çünkü bu sezon bak çok enteresan bir şey sana söyleyeyim mi? Süper Lig'e bu da kayıtlara geçsin. Oğuz Bey buraya yazsın. Sezon sonu bana hatırlatır. Bu sezon üçüncü takım çok sürpriz bir ekip olabilir. Bu niye Bandırmaspor olmasın? Bu niye Bandırmaspor olmasın abi?
Ben, yani şu oyunla Bandırmaspor üçüncü olursa benim için zaten sürpriz olur diyorum.
Hayır. Üçüncü takım Süper Lig.
Ha, Süper Lig'e.
Evet.
Ben lig üçüncüsü diyorsun zannettim.
Hayır. Süper Lig'e ben tahminim çok sürpriz bir ekip. Bak bu Çorum F K'da olabilir. Bolu Spor'da olabilir. Sakaryaspor'da olabilir. Ayhan Şensoy.
Ama Kocaelispor olmayacak artık kesin gibi.
Bodrum'da olabilir.
Bana öyle öyle bir hissiyat var içimde.
Çok karışmış oralar.
Evet ya.
Çok karışmış.
Neyse oraya sonra gelir.
Uçaktan bir haber aldım ya. Uçaktan haberler aldım ya. Düşün.
Oraya sonra geliriz. Kapatıyorum, ağzına sağlık. Sen bir
Bandırmasporlu futbolcuları ve Bandırmasporlu taraftarları buradan e, üzmesinler. Buradaki evet, futbolcular taraftarı üzmesinler.
futbolcular taraftarı üzmesin diyorsun.
Güzel toparladım. Teşekkür ederim. <laughs> Yani başkanı üzmesinler, bizi üzmesinler, e, bu insanları üzmesinler. Çünkü hakikaten Bandırmaspor şu grup içerisinde en garip gurebası, en böyle e, sessiz çoğunluğu. O yüzden biraz böyle hani derler ya, tamam hesap kitaplar güzel ama mesela e, biraz daha işine saygı, biraz daha ciddiyet istiyorum. Ve sizlerden beğeni bekliyorum. Sizlerden yorum bekliyorum. Sizlerden çam bekliyorum sevgili Ayhan Şensoy.
Teşekkür ediyorum ben de. O zaman on buçuk analizi noktalıyoruz. Hoşça kalın.